Evet değerli arkadaşlar, bugün arabamızın komple dört teker freni, el fren telleri söküldü. İşlem yapıldı. Balata değişimi yapıldı. Fren beyin, ön beyinlerin komple tamir takımı ile işlemleri yapıldı. Yani tamir takımı dediklerimiz iki lastik, gresi ve o tutturulan pimler değişti. Arabanın üzerindeki orijinal el fren teli e, tabancadan çıkan kısa ve tabancadan sonradan çıkan uzun olan tel e, değişti. Arka frenlerin beyinleri sağlamdı. Balatalar sağlam olduğu için sadece temizliği ve ayarlaması yapıldı. E, konik yayları, o balataları tutan, oynamasını engelleyen e, yaylar değişti sadece. E, hidrolik eksikliği yapıp işte kaçaklığı kontrol edip havasını alıp işlemimiz bugün bitti. Bugün böyle bir video olacak. Fren bakımı videosu olacak. Onun dışında zaten arabayı şu anda tamamen taban halısı ve e, diğer bazı aksamları sökülmüş vaziyette. E, tabanda birkaç yerlerde çürükler vardı. Onlar yapıldı. Onlar bir sonraki videoda gelecek size. E, daha işlemi devam ediyor. Kaynak işlemi bitti. Üzerine işte antipas ve pütür uygulaması olacak. Ee, onun öncesi yine ondan sonra arabanın dört teker yayları, e, ön amortisörler değişti. Ekstra olarak şanzıman değişti. Bunların sebebi, şanzıman değişiminin sebebi e, açıklayacağım. E, baskı balata değişti. Böyle bir işe giriştik. E, bugün de son günümüzdü. Arabamız aşağı yukarı bir on on beş günden beri e, bu işlerle uğraşıp durdum. E, şimdi size bugün yapılan fren bakımı ile ilgili video izleteceğim. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Abi parça yaptılar.
Salih abi. Bak dip lastikler bitik.
Bitik. Parçasını aldım da bulamıyorum lastiklerin şeyini, değiştireceğim.
Buranın şeyi ayağı kopuk. Onu oraya yaparız. Arkadan gelen borun iyi. Kısa borun da güzel. Bunu da değiştirmeye gerek yok. Lastik hortum bunu biz değiştirdik miydik ya? Bu, bu da yeni.
Onu abi hiç hatırlamıyorum. Arkayı hiç hatırlamıyorum.
Bu da bayağı iyi yani. Fena değil. Sen bu arabanın altında bir güzel yıka. Bir de boya yapacaksın değil mi sen buna da?
Yani böyle uydurmasyon bir boya attım ama bir daha boyayacağım.
Bu gelmez. Bırak. Orayı da bir yapacağız.
Geldi mi abi?
Tamam.
Bir burası kaldı.
Orayı düzelteceğiz. Bu çürük mü?
Ha? Çürük değil ya. Çürük mü?
Al bakayım bir tane. Ama elleme, debertme istersen çok da.
Abi. Yok ya.
Tamam, değilse çürük.
Emre.
Evet, şu anda el fren, kısa el fren teli değişti arkadaşlar. Az önce gösterdiğim. Komple değişti aslında. Bu kısa olanı. Uzun olan da değişti.
Salih abi kim?
Şimdi arabanın el fren teli değişti arkadaşlar komple. Sadece şimdi bağlantılar takılmadı. Bu buraya kadar geliyor. Şurada makara var. Şu makaradan sonra burada el frenin tabancasına giden kısa bir tel daha var. Bunların hepsi komple değişti. Makara dediğimizde şurası. Burada ekstra yayı var. Tekrardan şurası. Buradan da tabancaya giden yer. Şu, şurası. Bunlar değişti. Şimdi komple dört teker söküldü. Beyinler, hortumlar hepsi elden geçti. Limitör. Bu arabanın arka fren limitörü sol arka tarafta duruyor. Yavaş yavaş göstermeye çalışacağım.
Tamam. Bak ben onun havasını gene alırım ha, hava alma rekoru olmadan biliyorsun.
Hı hı.
Aldım diyordum. Ama açtıralım değil mi? Siyah tornavidayı verir misin bana?
Açtırmakta yarar var.
Tamam.
Ne olur ne olmaz. Gerçi bir şey olacağı yok dediğin gibi ama <laughs> herkes senin gibi usta değil abi. Sıkıntı orada.
Evet.
O hidrolik boşaltmasın diye yapıyorsun değil mi?
Tabii.
Arabanın arkasında varmış hidrolik bu arada. Arada varmış ya.
Var mıymış?
Eskiden kalma yedek tutuyormuşuz.
Hmm. Tamam. O da güzel.
O pullu değil mi az önce verdi?
Hı hı.
Onu da alalım o zaman.
Hidroliği o zaman buraya bir daha boşaltmayalım. Ama acaba yine havasını alırız yani. Yok ya, boşaltmayalım. Gel şimdi yukarı.
Söktük.
Simsiyah hidrolik çıkıyor.
Niye siyahlaşır abi onu da söyle.
Bu araba muhtemelen uzunca bir müddet hiç kaçırmadığı için hidroliğini ve üzerindeki hala belki de orijinal hidroliğiyle duruyor. O yüzden de hidrolik artık zamanla eskiyor.
Kaçırdığı zaman o zaman yeni, yeni doldurduğun için rengi de temiz oluyor.
Kaçırdığı zaman zaten yeni dolduruyorsunuz. Temiz oluyor.
Ben oraya geçeyim. Bu piston çıkıyor değil mi abi şu anda?
Şu anda pistonu dışarı alıyoruz.
Pistonun çıkması.
Bunu temizleyeceğiz.
Burada.
Zaten bu oksit, bu izler hep ağırlaştıran ve sıkmayı yapan bu.
Yani bu da pedala bastığın zaman geri çekmesinin çekmeme durumu
Geri çekmiyor. Çekmediği için de balata hala sürterek devam ediyor.
ve bastığın zaman da zor basma. Yani frenin sertleşmesi dediğimiz olay aslında bundan kaynaklanıyor biraz.
Evet. Frenin sertleşmesi değil de e, fren daha çabuk ısınıp arabanın pedalına bastığında fren daha tutmuyor.
Bu sebepten dolayı.
Şimdi lastiği söküyoruz. İçerideki lastik bu. Bu lastik bizde problemleri yaratan ve çıkmıyor artık yerinden.
Zaten zaten
Yapışmış. Her yeri de oksit göründüğü gibi.
bu da
Yeni parçamız o.
orijinal şeyleri bunlar.
Evet.
Tamir takımı bu. Şöyle göstereyim mi?
Tamir takımı. Kaliper tamir takımı. Zaten içine de balçık yapmış. Göründüğü gibi. Bunun temizliğini yapacağız şimdi. Hava alma rekorumuz kırık. Bunu açacağız, alacağız. Oraya yenisini.
Bu kaynakla açılacak zaten. Buraya kaynak yapıp bir cıvata, yani cıvata kaynatıp öyle çıkartılacak.
Doğru. Biraz ısıtıp sökeceğiz yerine.
Hidroli,
Temizlemeyi suyla yapıyoruz.
hidroliğin baş düşmanı su.
Su.
Hani eğer arabanın içine de motor içine falan döküldüğü zaman suyla yıkayın.
Hemen çözülür.
Düşman, düş, düşmanı olduğu için en güzel çözüm. Zaten motor içine ya da herhangi bir yere damlatırsa bir gün değil mi abi? Bir gün içinde kalırsa eğer yıkamazsanız olduğu gibi boyu, boyayı söker atar.
Kabarma. Tabii.
Hidroliğin öyle bir özelliği var. Sökücü özelliği var yani aslında.
Boyayı sökücü özelliği var, doğru. Bazen ustalar elimiz sertleşiyor, bu hidrolik yüzünden çatlama yapıyor diyorlar ya. Aynı şeyi vücut içinde yapıyor hidrolik.
Şimdi biz bu arada oraya yenilerini takacağımız için iyice temizlememiz lazım. Ki şu anda da temizleniyor.
Orada kanallar var. Biz o kanalları temizliyoruz şu anda.
Isıtacağım beni.
Ne ya?
Kamera.
Video mu çekiyorsun?
He.
Nasıl çekiyorsun ha?
Arkadaşlar şimdi geldik. Ee, şu biraz bizi bayağı bir uğraştırdı. Hava alma rekoru bu. Bu rekor kaynadığı için yerinden, kafadan koptu. Biz de onu kaynak ettik, ısıttık. Üzerine somun kaynatıp çıkarttık. Şimdi tekrardan bu yeni rekor takılacak. Piston takılacak. Burada tamir takımı, gresi, lastikleri burada. İki tane, bir kafa toz lastiği, bir iç lastiği. Ve yeni işte klipsleri hazır şekilde takılacak arkadaşlar. Bunlardan benim de almam lazım ya.
Bu el yapımı ya.
Ha, bunu el, sen kendin mi yaptın?
Hı hı.
Blender'a benziyor abi.
Blender'dan yaptım. Pürüzleri görüyor musun sen?
Hmm, evet.
Çizgileri götürdü mü?
Yok, götürmüyor tam da.
Götürüyor ya.
Götürebildiğini götürüyor.
Sen bu el freni kısa dediğim tabancaya takılan tel bu arkadaşlar. Bu kısa olan parçası. Üzerinden çıkan bu. Yenisi üzerinde şu anda. O ilk çıkardığımız. Bu ne lastiği şimdi?
Kaliper.
Bu kaliper lastiği. Bu da toz lastiği.
Toz lastiği.
Üst, yani toz girmesin diye.
Aynen. Bu lastiğin güzelce oturduğundan emin olmamız şart.
Tabii gresleyerek sokuyorsun. Bir de eks-,
Gresliği ben ekstradan yapıyorum onu. Greslemeden de olabilir ama işi riske atmamak için yapıyorum.
bu üzerinden çıkan, o üzerinden çıkan eskiler.
Şimdi piston yerine geçecek.
Pistonu yerine takacağız. Hidroliğe tekrar soktum.
Tamam.
Kendi tam yerine geçmiş olsun diye. Levyemiz yok. Tamam.
Bak bir de bu lock sesini çıkaracak.
Çıkaracak.
Lock sesini şimdi piston içine girdi. Artık bu rekor sıkılıp şey, bu sıkılıp
İşimiz hazır. Toz lastiğini yerine oturtuyoruz.
toz lastiği de yerine takılacak. Artık fren hortumu da takılıyor.
Takılıyor. Sekiz yarım orada mı? Hı hı.
Şey yapılır.
Bir bakarız. Dengelerine bakarız. Artık her şey rahat rahat. Tamam. Salih yukarıda şu sekmanlardan var. Bas. Bırak. Pompala. Bas. Var. Bırak. Pompala. Bas. Bırak. Pompala. Bas. Bırak. Salih yukarı. Dur bakayım. Bir kaçak kaçak kontrolü yapmamız gerekiyor sadece.
Ya istiyorsan sende kalsın fark.
Şimdi frenle basarak kontrolümüzü yapalım. İyice aban freni.
Tamam, başlıyorum.
Başla. Bırak. Bas. Bırak. Bas. Bırak. Her şey yolunda. Gayet güzel maşallah. Hadi bakalım. Kapatayım mı?